Tek veya çift rakamların küçükten büyüğe yazılması durumu. Bu videomuzda permütasyon ve kombinasyon konularının ikisinin de kullanılmasını gerektiren özel bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz elemanlarından oluşan kümesinin elemanları ile sekiz basamaklı sayılar yazılacaktır. Buna göre tek rakamlar küçükten büyüğe doğru sıralı olmak şartıyla rakamları farklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi öncelikle şunu belirterek başlayalım. Burada tek rakamlar yerine çift rakamlar da diyebilirdi. Burada küçükten büyüğe doğru olması yerine büyükten küçüğe doğru da denebilirdi. Bunlar sorunun çözüm mantığını değiştirmez. Biz burada spesifik bir örnek üzerinden bir düşünce biçimini yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi sorumuza dönelim. Bu kümenin elemanları ile sekiz basamaklı sayılar yazacağız. sekiz basamak bir hazırlayalım. dört, yedi, sekiz. Deseydi ki bu kümenin elemanları ile sekiz basamaklı rakamları farklı kaç sayı yazabiliriz? Buraya gelmeye kaç aday var diye bakardık. sekiz. Rakamları farklı dediği için bir sonraki basamağa bir tanesini kullandığımız için yedi deyip sonra burada çıkan değerleri çarparak sonuca ulaşabilirdik. Fakat burada tek rakamlar küçükten büyüğe doğru sıralı olacak. Burada hemen birçok kişinin kafasına şu fikir takılır. Şimdi tek rakamlarımız ne? bir, üç, beş, yedi. Tam bunlar küçükten büyüğe doğru sıralı olması ne demek? bir, üç, beş, yedi bu şekilde gidecek. Peki bunlar yan yana mı? Tek rakamlar yan yana olacak diye bir şey söylemiyor. Bu yazacağımız sayının içinde sayıya baktığımızda tek rakamlar küçükten büyüğe doğru gitmeli. Mesela bir örnek ne olabilir? bir, iki, dört, üç, altı, beş, yedi, sonra da sekiz olabilir mesela. Bu sayıya baktığımızda tek rakamlar içinde küçükten büyüğe doğru sıralı biçimde. Çiftleri de küçükten büyüğe yazdım da onun önemi yok. Buraya altı, buraya dört gelebilir. Bizim hedefimiz teklerin küçükten büyüğe doğru olması. Şimdi burada nasıl bir fikir olması gerekiyor? Mesela bir buraya gelecek, üç buraya gelecek, beş buraya, sonra yedi buraya geldiğinde küçük tek sayılar küçükten büyüğe doğru dizilmiş durumda. O zaman burada önce şöyle bir fikir aklımızdan geçmeli. Buradaki Herhangi dört yeri seçeceğiz. Bu dört yeri kaç farklı şekilde seçiyorsak öncelikle onu belirlemeliyiz. Burada sekiz tane yer var. Bu sekiz taneden dördünü tekler için seçeceğiz. sekizin dörtlü kombinasyonu diyoruz burada ilk başlangıç olarak. Bu bize şunu gösteriyor. Buradaki sekiz tane yerden dört tanesini seçtik. Sonra o dört yeri seçtikten sonra bir, üç, beş, yediyi oturtuyoruz küçükten büyüğe doğru gidecek şekilde. Bunların kendi aralarında yer değiştirmesi diye bir şey söz konusu olamayacak. Buradan sekizin dörtlüsünü kaç farklı şekilde seçebiliyorsak bu bir, üç, beş, yedi bu içeride dolanabilir. Mesela bu yazdığım durumlardan sadece bu sekizin dörtlüsünün içindeki bir durum. Bir başka durum mesela ne olabilir? Şurada olabilir hepsi. bir, üç, beş, yedi gibi. Tamam, bunu belirledikten sonra çarpı bu bir, üç, beş, yedinin yer değiştirme ihtimali yok. Fakat geri kalan dört yere, şimdi bunlar temsili dört yer, nerede oldukları önemli değil, çift rakamlar yerleştirecek. Geri kalan dört yerden ilk boş yere çift rakamın bir tanesinin gelme ihtimali dört tane var. O yüzden buraya dört, bir sonrakine üç, bir sonrakine iki, bir sonrakine bir tane çift rakam gelebilir. Ve buradan da işin özünde sekizin dörtlü kombinasyonu çarpı dört faktöriyel sorumuzun cevabıdır. Bunu da hesaplayacak olursak sekizin dörtlü kombinasyonu sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş bölü aşağıda dörtten bire kadar gideceğiz. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı dört faktöriyel de yirmi dörttür. Şurasıyla şurası zaten birbirini götürdü. beş kere altı otuz. otuz çarpı yedi iki yüz on. iki yüz on çarpı sekiz bin altı yüz seksen. Sorumuzun cevabıdır. Şimdi buradan şu düşünce iyice kafamıza oturmalıdır. Bir şeyler bu yazacağımız sayının içinde sıralı bir şekilde küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe olacaksa onlar için kombinasyonla yer kaç farklı şekilde seçilebilir onu belirliyoruz. Buradaki sekizin dörtlü kombinasyonu sıralı olacak dört tane için dört tane yeri kaç farklı şekilde seçebileceğimizdi. Yanına gelen bu dört faktöriyel geri kalan dört tanesinin bu tekler kendi arasında yer değiştiremediği için onlarla hiç uğraşmıyoruz zaten. Geri kalan dört tanesinin o dört yere yerleşebildiği durum sayısıdır. Onun içinde kaç farklı yer değiştirebilir? Onlarda dört tane yer var. dört tane şeyi yerleştiriyoruz. O da dört faktöriyeldir. dört, üç, iki, bir şeklinde yerleştireceğimizden dolayı. Bu da bize işte küçükten büyüğe sıralamanın kaç farklı şekilde olabileceğini veriyor. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.